Merhaba arkadaşlar. Ben Matt OGZ klanından Onur. Bu videoda sizlere Fujin'e promotion'umu ve o esnadaki bazı maçları anlatacağım. Bu esnada <clears throat> epey çok maç yaptım ancak onların sadece bir kısmını alabildim. Ve tahmin edeceğiniz gibi sadece kazandıklarımı aldım. <laughs> Bu bile aslında oldukça çok maç anlamına geliyor. O yüzden ben sadece 5-6 tanesini aldım kısa tutmak adına videoyu. <coughs> İlk rakibim Nevan. Ondan bir yaklaşık 20-30 maçlık bir seri yaptık. Nevan'ın en çok sevdiği ikili Anna Nina ikilisi. Bilenler için zaten bu ikisi kardeş. Ve oldukça iyi sinerji yapan bir takım. En kuvvetli özelliği de Anna Nina'nın combo potansiyeli. Sürükleme açısından da son derece korkunç. Duvardaki kombolar açısından da son derece korkunç bir ikili. Zaten biraz önce de gördüğünüz gibi bir wall splatle enerjiyi su gibi içip bitirdi. <clears throat> İkinci roundda dengeyi biraz daha sağlamış görünüyorum. Duvardan da mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum tabi. Genelde olta atarak oynayan bir arkadaş. Counter yakalama umuduyla <clears throat> çoğunlukla ortaya olta atıyor. O yüzden dikkatli oynamak, mümkün olduğunca dikkatli oynamak gerekiyor. Slide'da da çok ağır bir punish'i var tabi. Hiç hiç affetmiyor. Aşağı 4-3 ile başlayan yanılmıyorsam bir kombosu var. İkinci round'u aldım. Biraz önce gördüğünüz hareket Law Crush bir hareket. Tüm law hareketleri kaldırıyor, juggle'a giriyor. <clears throat> Counter yememe rağmen her ikisini de yedim buradakinin. Bırak 2-1 yanılmıyorsam. Evet, sanıyorum. Bu round'u alması için yeterli olacak bu combo oldu. Zemin biraz daha geniş bir alan olduğu için hareket alanım biraz genişledi açıkçası. Gördüğünüz gibi aşağıdan koruma almayı sevmiyor. Ve bol bol parry yapıyor. Onun bu özelliğini kendi aleyhine kullanmam gerekiyor.
Evet, o kasılan hareket 12 frame'di. Ben en doğru punish'i verdim orada. Burada yanlışlıkla korumayı açtı. Bu hareket çok can sıkıcı. İnsanlar kaçırıyor bazen. Gördüğünüz gibi raw tag'dan sonra parry ile geldi ama parry biraz riskli bir hareket. Son round'a 2-2 girdik. Zaten çoğunlukla maçlar bu şekilde oluyor buna karşı bu adamı. Eksi 14 frame'lik bir hareketti biraz önce yaptı. Eğer counter alırsa da komboyu kaldırıyor. Gördüğünüz gibi benim aslında hafif riskli hareketime çok ceza kesmiyor. Sonuncu vuruşu bekliyor. Punish bilgisi çok iyi bir oyuncu değil. Biraz önceki hareket de <clears throat> eksi 14 frame'di. Evet. İkinci maçımı da yine onunla olan bir maçtan aldım. İlk maçlarımızda biraz adaptasyonunu sağlamıştı bana karşı. Artık daha slide yemeye başladı ama bu maçı yine ben aldım. Duvarlı bir bölge. Onun için aslında çok ideal bir alan. Duvar açılmayana kadar benim için oldukça tehlikeli bir bölüm. Duvarın genişlemesiyle biraz rahatlıyorum orada. Evet, ikinci vuruşa eğildi ve güzel bir punish yaptı burada. Evet, bu ikili çok tehlikeli duvar dibindeki ananın. Sadece 12 frame'in sonunda sizi duvara çakabiliyor. Evet, burada counter umuduyla taklanın devamını getirdim ama yememiş. En çok şu kapmayı kullanıyor. Bu kapma açıkçası oldukça can sıkıcı bir kapma. Nedense o kapmayı açmakta zorlanıyorum. İleri çapraz 1+2 idi sanıyorum. Açması da yine 1+2. Evet. Slide'a punish'ten sonra yine bir olta attı ama tutmadı tabii bu. Evet, ben de parry'yi düşündüm ama hiçbir işe yaramadı.
Bu hareketi sıkça kullanıyor. <clears throat> İleri ön çapraz 4 ile başlayan bir şeydi sanıyorum bu. Evet. Anna'nın en pis tuzaklarından biri. Yanılmıyorsam ön çapraz 1-4 ile başlayan seri. Burada anlatılmaya gereken bir konu daha var. Anna'nın geriden yakaladığında %70 götüren kombosu. Geriden yakalamaması gerekiyor size. İkinci roundu açık şekilde kaybettim. Boyut 2 yaparak kaldırdı. Boyutları çok tehlikeli olabiliyor. Çoğunlukla boyut yaparak tuzağa düşürmeye çalışıyor. Evet. Oyun bitmek üzere ama burada kaçmama müsaade etmiş. Evet. Ön çapraz 2 ile koydu. Duvardayım. İşler hiç iyi gitmiyor açıkçası. 2-2 ile biraz yer yarattım kendime. Ve kaybettim. Nevan ile bir sonraki maçım. Birbirimize adaptasyonumuz aslında arttı. Ve açık alan olması benim lehime. Çünkü duvara yapıştırma riskini biraz azalttım artık. Tamamen yok ettim. Bu arada yine olta attı ama tutmadı ve bunu pahalı şekilde ödedi. Nina'nın en pis hareketlerinden biri. Çeyrek daire bir. Counter'da da kaldırıyor. Buradan oyunu verdik. Adam değiştirmem gerekiyordu. Geciktim. Yine bir peri denemesi yapmış. Law'ın sevdiğim özelliklerinden biri. Eğer 1-2 counter olarak yerse ileri 2-2'sini de counter olarak yiyor. Yaklaşık 4 hareketin tamamını counter olarak yiyor. Yaklaşık 40 damage gibi bir şey. Bu da sadece 11 frame'lik bir hareket için gayet iyi. O ikinciye eğilmem gerekiyordu. Ama fark etmedi.
Rakibin hızını kesmek için arada aşağı 4 vurmak gene size çok yararlı gelebilir. Dezavantajda bile kalıyor olsanız, sanıyorum eksi 4 dezavantajda kalıyorsunuz. Rakibin hızını kesiyorsunuz ve yerde kalıyorsunuz. Bu size önemli bir boşluk tanıyor. Aşağı korumaları neredeyse yok gibi. Nina Anna takımlarının genelde counter'ı düşündüğünü söyleyebilirim. Bu açıdan defansa çok önem vermediklerini de söyleyebilirim. Biraz önce yaptığı hareket eksi 14 blokta avantajı var. Eksi 14'e de rahatlıkla geri 4-3 yapabiliyorsunuz Law'la. Bir dolu cezayı verebiliyorsunuz. Güzel zamanda değişmişim. Bırak ikisine ceza tabii ki. Gördüğünüz gibi yine gard almayı beceremedi. Büyük bir hata yapıyorum burada tabii. Bir aşağı 4 nasıl oyuncunun dengesini bozdu görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bazen rakibin dengesini bozmak adına bir kapma ya da aşağıdan bir vuruş yapmak çok faydalıdır. Aksi durumda oyun çok sıkışabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi tamamen dağıldı. Aynı oyuncuyla bir maçımı daha almışım. Alan olarak Nina Anna ikilisinin çok sevdiği bir alan. Neredeyse her yerden duvara götürebileceği bir mesafe. Evet, en favori kapmasını yaptı. Kaçabildim ama dönüşte cezayı kesti.
Yere düşer düşmez boyut yapmaya çalışıyor. O da tehlikeli tabi. Hızlı bir hareketle. Evet. Hafif sola doğru boyut yapıp tek crash'le gelen ortağını tuzağa düşürdüm. Pardon, sağ boyut. Gördüğünüz gibi artık bir kapmalarımı da açabiliyor. Uyum sağladı ona. Ama ben şu kapmayı açmaya bir türlü uyum sağlayamadım. İlk defa ikili açılabilecek bir kapma yaptım. 13 95 damage. Bu ikiliyi gördünüz yine arkadaşlar. Buna guard alabilirseniz eksi 16 frame. Biraz gözünüz alıştıktan sonra, pratik yaptıktan sonra büyük ceza kesmenizi öneririm. Çünkü çok can sıkıcı bir hareket olabiliyor bekletmeli yapıldığında. Evet, kaymalara neredeyse hiç koruması yok. Ve Forrest'ın geri 1-2-1'ini yedi. O da zaten 132 demiş oldu. Bu ikilinin en ağır kombolarından biri. Uzun süredir ilk defa bu kapma yapabildim bu adamı. Oyunu kazandım. Bu kaybettiğim oyunlardan biri ama karşı taraftaki takımın ne kadar etkili olabildiğini göstermek amacıyla aldım. Kendisi Yaksa rankında. Eddie Bruce takımı ve kapalı bir alan. Movement'ı çok iyi bu arkadaşın. Hızlı geriye gidebiliyor. Eddie'nin de özellikle tuzak hareketlerini seviyor. Orada bir counter yedi bu hareketten.
Burada talihsiz bir combo juggle yedi. O da öldürdü tabi. Dragon Hammer'ı yedikten sonra counter'ı oldukça etkili. Tabi ben biraz önce ve şimdi komboyu kaçırdıktan sonra oyundaki tüm hakimiyetimi kaybettim. Basit bir combo ile 110 damage'ı yedik. Rage'liydi gerçi ama şu an oyun ortada yine. Gördüğünüz gibi 1-2-2-2, 1-2 ileri 2-2. Çok canını sıktı adamın. Ama geldik ama ileri ön çapraz 4 ile götürdü bizi. Şuradaki combo potansiyeline bakmanızı istiyorum. 137 damage, 16 hit. <clears throat> Yani neredeyse tek bir combo ile bir adamı pert etti. Bu ikisinin çok abartılı bir combo sinerjisi var. Hiç bitmiyor. Hiçbir şekilde komboyu bitirmiyor. Tabii ki bu noktadan sonra kontrolü fazlasıyla kaybetmiş durumdayım. Özellikle defansif oyunculara karşı geriye düşerseniz enerji olarak işiniz daha da zorlaşıyor. O yüzden mümkün olduğunca sabırlı oynamak gerekiyor. Evet. Slide'a bir punish daha yedim. Counter bırak 4-3'ü yedi. Burada acaba tek adamı götürebilir miydim diye düşündüm ama Law'ın hiçbir zaman kombosu bir adamı götürecek şekilde olmadı. O yüzden adam değişebildi. Son birkaç maçımı daha aldım. O da Asuka Jun takımına karşı. Baktığınız zaman onlar da benzer karakterler. Hareket kümesi oldukça benziyor. Ve defansif bir oyuncu Tuninja. Ömrü backdash'le, side step'le geçen bir arkadaş. Kendisine karşı başlarda oldukça zorlandım ama sınırlı hareket kümesi kullandığı için sonraları çözdüm.
Gördüğünüz gibi direkt adam Bismillah backdash'le başladı. Evet, orada gereksiz bir takla olayına girmişiz. Gerek Jun'un gerek Asuka'nın oldukça sinir bozucu bir hareketi bu. Hareketi cancel edebildiği, tam notasyonunu bilmiyorum ama bir hareket. Onu cancel ettikten sonra çok fazla opsiyon veriyor. Çok can sıkıcı olabiliyor. Araya girsek mi girmesek mi derken. Evet, ilk round onu. Burada promotion'a da yaklaşmamın etkisi de var. Artık daha basit, daha ucuz oynamaya çalışıyorum. Bu sonuncuya eğilmem gerekiyordu ve bunu da kaldırabilmem gerekiyordu ama oyunun atmosferinde onu yapamamışım. Evet, bundan sonra en az geri 2-2 vurmam gerekiyordu. Bazı karakterler o mesafeden kaldırabiliyor dahi. Beklemediği bir şekilde karakter değiştiremeden öldü. İşte bu hareketi es geçmişiz. Gördüğünüz gibi hiç yerden koruma yok. Evet, counter yedik. Orada tabii komboya girdi. Şu aralar biraz defansta kaldık. Dokunamıyoruz bile. Evet. Forrest'ın kendine özgü back roll'u ya da back jump'ından sonra rakibi aldattığını söyleyebilirim. İleri 3+4 ile counter yakaladım. Ve oyunun gidişatını değiştiren bir hareket oldu bu açıkçası.
Stilden sonra ileri bir muazzam track ediyor. Yani side stepçileri çok iyi takip ediyor. Özellikle sola doğru olan. Bunu kullanmanızı öneririm. Bu esnada tabii rakibi değiştirmeden öldürdük. Evet. Bu arkadaşımızla bir sonraki maçım. Güzel bir mekan. Bana daha avantajlı olduğunu düşündüğüm bir mekan. Evet. Tuzak hareketi yedik. Buradaki bu kapmayı açamadı. Ben de basit bir combo seçtim nefes alabilmek için. Çünkü zaten Forest kırmızı enerjiyle geldi. Hatırı sayılır enerji götürdük. Burada köşeye kötü sıkıştık görünüyor. Bir an evvel kaçmamız lazım. Kapmayı da açtı. Ben de burada 1+2 kapmayı açtım. Gördüğünüz gibi punish'i en az geri 2-2 o geriye doğru taklalarını Asuka'nın ve Jun'un inatla kalkmamaya gayret ediyor. Tam doğru zamanda değiştirdi adamını. Dediğim gibi bu ileri ile 4'ün punish'i eksi 14 frame olduğu için tabii ki geri 4-3. Çok ama çok açık veren bir hareket. Orada araya girmeye çalıştım ama kötü bir sonuçla karşılaştık. Evet. Tuzak taklası Perfe'ye doğru gidiyor. İlk defa o biraz önceki harekete punish verebildim bu arada. Hala oyunda kalmaya çalışıyorum. Başardım ama burada komboyu kaçırdım.
Evet, bu sefer slide yerine bırak 1-2'yi yaptım. Slide beklediği için round'u kaybetti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağı 3+4 Law'ın 3+4'ü rakibin hızını nasıl kesiyor, sinirlerini bozuyor. Bu yüzden sıkça kullanmak gerekiyor o hareketi. Fena değil buradaki punish'im. Counter aşağı 2-3'ü yemiş. Burada güzel şekilde açmışım punish'i. Evet, tuzağı aslında düşürmüştüm ama kendim yaptım hatayı. Çok şükür o ceza kesemedi. Burada zaten oyun bitti. Law'ın DSS ileri birini yerseniz ve back roll yapmayı unutursanız ya da rakip unutmuşsa siz onun yanına ilerleyip ileri 3+4'ü de rahatlıkla vurabiliyorsunuz, aklınızda olsun. Evet, son maç. Bu videoya dahil ettiğim benim Fujin Promotion maçım. Tabi o da elinden geldiğince gayretle bunu engellemeye çalışıyor. Kendi rütbesini arttırabilmek için. Biraz ilginç bir mekan. Yan taraflar yıkılabiliyor. Burada mümkün olduğunca spam yaparak oynamaya çalıştım. Bana fazla adapte olmasını engellemek için. O yüzden çok riskli hareketleri bolca kullanıyorum. Fark etmişsinizdir. O daha ne olduğunu anlamadan öne geçmek istiyorum. <clears throat> Evet, burada aslında DSS 4 yapıp yere doğru vurmayı düşündüm ama ne yazık ki olmadı. Çok şükür bunu acı bir şekilde bırakmadık orada. Bu round'u aldık.
Evet, gördüğünüz gibi son derece ucuz oynuyorum. Basit hareketler ve kapmalarla. Slide neredeyse zaten hiç koruma aldığı yok. Daha o ne olduğunu anlamadan öne geçme gibi düşüncem var. Slide yedirdikten sonra standart 3'e basarak aşağıdan vurabilirsiniz ama ben onu tavsiye etmiyorum. Olduğunuz yerde ayağa kalkıp bir mix-up yapmanızı daha çok öneririm. Rakibin çok daha canını sıkacak oluyor. Ya da en azından 2-3 tane daha ilave vuruş yapabilirsiniz eğer hızlıca kalkmak istiyorsa. Bu mix-up'ı ben tercih ediyorum genelde. Şu an bayağı bir kaçarak oynamaya başladım. Muhtemelen saniyeyi de gördüğüm için. Evet, bir kapma daha. Çarpışması beni memnun etti. Aksi takdirde ölüyordum. Evet. 2-2-0 öndeyim. Counter aşağı 2-3 yemiş. Buradan bakalım neler oldu. Eğer ekseniniz garip bir şekilde taklayı yedirdiyseniz bırak 4 değil, bırak 1 yapın arkadaşlar. Evet, bu şekilde de Fujin'e terfi etmiş olduk. Kısa bir video oldu bu. Açıkçası benim de ilk defa bu şekilde bir videom oldu. OGZ klanı olarak özellikle Tekken 7'de bu videoları hem bu şekilde maç videoları hem de eğitici videoları sizinle çok daha fazla paylaşacağımızı düşünüyoruz. Hepimiz bu konuda bir şeyler yapma planlarımız var. Tekken 7'de de zaten daha kolay paylaşım biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız olursa videonun alt bölümünde belirtebilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere.